Hı. Güzel. Evet, Layla buraya kadar geldi. Buradan eli boş dönmeyi aklından bile geçirmez. Thakur Param Singh Tejavat. Bana mesajdan başka bir şey daha vereceksin.
Al bu parayı. Yaptığın işin bedeli.
Hayır. Hayır, ben bu parayı istemiyorum.
Ne oldu şimdi, derdin ne? Hatırlıyorum da dün patlamaya hazır bir volkan gibiydin. Ne oldu da birden kuzu gibi yumuşadın, merak ettim.
Dün gece çok düşündüm diyelim. Bakın, siz anlaşma konusunda uzmansınız. Ve aslında bir yanım sizi takdir ediyor. Ama diğer yandan kendimi de biliyorum. Ve Layla'nın bir fiyatı yoktur efendim. Beni parayla satın almanız mümkün değil. Ama mutlaka bir karşılık vermek isterseniz, Bay Tejavat size içecek bir şeyler koymama izin verin.
İçecek mi? Hayır.
Bay Tejavat, siz bana Rudra'ya dönüş yolunu gösterdiniz ve büyük bir fırsat verdiniz. Ben de size karşılığında içecek bir şeyler hazırlamak istiyorum. Olmaz mı?
Peki. Oldur.
Teşekkür ederim.
Sana bir şey sormak istiyorum. Rudra'ya gördüğüm kadarıyla gerçekten deli gibi aşıksın. Şimdi de öğrendiğin bir gerçek var. Benim karım Rudra'nın özbeöz annesi. Şimdi sen benim onunla olan ilişkimi hiç sorgulamıyor musun?
Ah, Bay Tejavat, sizin için de uygun olursa gitmeden önce eşinizi kısa bir süre görmek istiyorum.
Neden?
E, çünkü e, bir şeyi bilmesini istiyorum. Yaptığım her şey onun da iyiliği için olacak. Ayrıca Rudra'dan özür de dileyeceğim.
Anlaşıldı. Karımın sana farklı bir gözle bakmasını istiyorsun. Ona iyi ve masum kız rolü yapacaksın. Sen de işini iyi biliyorsun.
Şamser gel.
Buyurun efendim.
Küçük hanımı al ve eşimin kaldığı odaya götür.
Tabii.
Bay Tecavat, <laughs> siz gelmeyecek misiniz?
Ben sana güvenip güvenemeyeceğimi görmek istiyorum. Ayrıca bir sürü de işim var. O yüzden sana kolay gelsin.
O zaman hoşça kalın efendim. İlk işim Rudra'nın annesini kurtarmak olacak. Çok haklısınız Bay Tecavat. Ben kendi çıkarımı kollamayı çok iyi bilirim.
Ha, ha. Beyefendi bir dakika. Ben bir kız arıyorum da şöyle uzun boylu, ince, beyaz tenli. Paro! Paro! Alo.
Merhaba Rudra, nasılsın? Dün geceden beri çok aradım ama bir türlü açmadınız. Trene yetişebildiniz mi?
Ee, evet, evet yetiştik.
Güzel. Parvati'yi versen onunla da konuşayım.
Bilmiyorum ya, yani...
Rudra, bir şey mi oldu? Her şey yolunda mı?
Paro, Paro yok oldu, kayboldu.
Ne?
Onunla trene birlikte binmiştik. Ama şimdi nerede bilmiyorum. Bir türlü bulamıyorum. Eğer bu da yine tuhaf şakalarından biri ise yemin ederim bu kez...
Bekle, önce sana bir şey soracağım. Kolun tamamen iyileşti mi?
Kolum mu? E, evet. Kolum şimdi gayet iyi. Sen nereden biliyorsun bunu?
Bu demektir ki Parvati seni bırakıp gitti.
Ne demek bu? A- abla sen ne söylüyorsun?
O aslında
Abla söyle. Paro ne dedi? Bana doğru dürüst anlat lütfen.
Paro hepimizi birden bırakıp gitti. Sen hastanede yatarken Tanrı'ya bir adak adamıştı çünkü. Bana söyledi, o gün çok büyük yemin etmiş. Artık tamamen iyileştiğine göre ettiği yemini yerine getiriyor. Paro hepimizi bırakıp gitti. Hepimizi birden terk etti. Orada mısın?
Senden tek bir şey istiyorum. Birazcık zaman. Bu şehirde geçecek her saniyemizde benimle birlikte olur musun?
Rudra, Paro hepimizi birden bırakıp gitti. Sen hastanede yatarken Tanrı'ya bir adak adamıştı çünkü. Bana söyledi, o gün çok büyük yemin etmiş. Tamamen iyileşip toparlandığın gün hayatından ebediyen çıkmaya yemin etmiş. Artık tamamen iyileştiğine göre ettiği yemini yerine getiriyor.
Sultanım, sizi buradan çıkarmaya geldim. Oğlunuzla sizi bir araya getireceğim, merak etmeyin.
Yalan söylüyorsun. Hayır, sen de Tecavat'ın adamlarındansın.
Hayır sultanım, hayır.
Bana sultanım deyip durma yeter.
Bakın ben gerçekten sizi buradan çıkarmaya geldim. Hadi, hadi gidiyoruz, hadi.
Ne oluyor? Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Hayatının parçası olmak istiyorum. Benimle evlenir misin? Sadece bugün. Birlikte biraz vakit geçirelim. Sana söylemek istediğim bir şey var. Seni gerçekten çok seviyorum binbaşı. Bu dünyadaki her şeyden daha çok. Bütün benliğimden ve canımdan bile çok.
मैं माटी का पुतला हूँ, तूने फूकी जान, मेरा मुझ में सब तेरा है, तू मेरी पहचान। Kaderimizde birlikte olmak yokmuş binbaşı. Sen buradan gittin. Gitme sırası bende artık.
Demek beni bırakıp gideceksin.
Binbaşı?
Aslında bunları... Bunları sana getirmiştim. Bileğine takınca onlara bakabilmek için. Ama sen... Sen benden uzaklara gitmek istiyorsun. Beni terk edince nereye gideceksin?
Ben...
Yemin ettin değil mi? Gözlerimin içine bak ve konuş Paro. Demek beni terk edeceksin ha? Bana bir şey söylemeden, fikrimi bile sormadan bir karar verdin. Ve beni hayatından atacaksın öyle mi?
Hayır. Ama ben Tanrı'ya bir yemin ettim. Söz verdim ben. Ben...
Evet, söz verdin. İyileştiğim zaman beni terk etmek için. Ben seni mutlu etmek isterken sen kalkıp beni terk edeceksin. Sana adım atarak seni sevdiğimi söylemek isterken beni terk edeceksin değil mi? Demek tüm o güzel anılarımızı yıkıp gideceksin öyle mi? Beni, beni kandırmak istiyorsun ha? Tıpkı o gün annemin beni bırakıp gittiği gibi sen de bırakıp gideceksin. Tek kelime dahi etme. Hiçbir şey söyleme.
Daha geçen gün bana ne kadar güvendiğinden söz ediyordun. Beni seviyordun. Sen sevginin anlamını bilir misin? Sevgi dediğin şey insanları birleştirir. Sevgi yeminlerden ve başka her şeyden daha üstündür. Sevgi karşındakine destek olmak, ona hayat arkadaşı olmak demektir. Ama sen beni sevmiyorsun. Gerçekten sevsen böyle yapmazdın. Bunu bana nasıl yaparsın Paro? Nasıl yaparsın? Beni ne kadar üzeceğini bilmiyor muydun? Sevgi konusundaki hislerimi gayet iyi biliyordun. Sevgi bencillik demektir. İnsanların başına dert olur. Sevgi her şeyi mahveder ve sen de bunu ispatladın. Bu konuda fikirlerimin doğru olduğunu bana kanıtladın. Tamam, beni terk etmek istiyorsun demek. Git şimdi, git. Ama sakın bir daha döneyim deme, sakın. Bir daha hayatıma girme. Eskiden sensiz yapabildiysem şimdi de sensiz yapabilirim. Rudra Pratap Ranavat yalnız yaşamak için doğmuş ve bunu yapabildiğimi sana ispat edeceğim Paro. Artık git lütfen.
Öldü mü yoksa?
Hayır hayır. İçeceğine birkaç tane uyku hapı katmıştım, o yüzden böyle. Bak beni dinle. Şimdi sadece yirmi dakikamız var ve bu yirmi dakikada bir şekilde dışarı çıkmamız gerekiyor. Dışarı nasıl çıkıldığını gördüm. Sağdan gideceğiz.
Parama ne yaptın sen öyle?
Ya hiçbir şey. Onu kandırdım ve bir şekilde buraya geldim. Amacım size ulaşmaktı. Daha fazla soru sormayın lütfen. Gelip yardım edin. Ama hanımefendi, haliniz... Bu halde buradan nasıl kaçacaksınız?
Tamam, şimdi buradan gitmeniz gerek. Yüzünüzü şu şalla güzelce kapatın. Ben de tam bir saat sonra sizinle buluşacağım. Ve olur da gelemezsem beni öldürdüklerini varsaymanız gerekecek.
Seni öldürecekler mi yani?
Hanımefendi, ben Bay Param'la bir anlaşma yapmak zorunda kaldım. Rudra, Parvati'yi de yanına alıp buraya sizi kurtarmaya gelecekti. Ama ben sizi onlar gelmeden serbest bırakmaya karar verdim.
Ama neden?
Burası çok tehlikeli. Ve açıkçası Rudra'nın başını derde sokmasını istemem.
Ama beni tanımıyorsun bile. Buna rağmen bana yardım ediyorsun. Bir yabancı için hayatını tehlikeye...
Hanımefendi, siz benim için yabancı olabilirsiniz. Ama Rudra yabancım değil. Onunla çok eskiden tanışıyoruz. Hayatını asla tehlikeye atamazdım. Bu yüzden buradan hemen gitmelisiniz. Lütfen acele edin, olur mu?
Ama sen de kaçmalısın.
Siz kendinize dikkat edin yeter. Aa, bakın, bu taraftan gideceksiniz. <sighs> Çok güzel. Bu plan tam da istediğim gibi işledi.
Sesimi çıkartmadım. Ve sana bir şey söylemedim. Nasıl söyleyebilirdim ki? Parvati'ye bunun için bir söz vermiştim. İşin aslı şu ki, gerçekten de gideceği hiç aklıma gelmemişti. Hem de bu kadar çabuk.
Onunla konuşmamı ister misin?
Bir faydası olmaz. Ben de konuşmak için çok uğraştım. Ama beni dinlemedi bile. Onu iyi tanıyorum. Ayrıca zaten bu konuda bir yemin etti. Yeminini bozacağını hiç sanmam. <sighs> Acaba ne olacak? Şimdi ne yapacak? Rudra'nın sesinden yıkıldığı anlaşılıyordu. Ama Parvati'nin suçu ne? Rudra'nın hayatını kurtarabilmek için bir söz vermiş bulundu. Hepsi bu. Neden başına kötü şeyler geliyor? Oysa daha yeni mutluluğu yakalamıştı. Bir kez daha sevdiği elinden alınıyor. Neden? Neden başına böyle şeyler geliyor? Sanki mutlu olmak onun kaderinde yokmuş gibi hissediyorum. Şunu biliyorum ki Rudra da hislerini kolay ifade edemiyor.
Ama kadın olduğum için bunu çok iyi anlıyorum. O da Parvati'yi aslında çok seviyor. Şimdi ona ne olacak? Ve Paro. Bunu hiç anlamıyorum.
Dinle bak. Ben ne zaman öfkelensem ya da üzülsem, annem ne zaman iş ya da çocuk yüzünden başının etini yese, bana ne derdin hep? Her şey olacağına varır, öyle değil mi? Allah bizi bu dertlerden kurtarır, öyle derdin değil mi? Onun derdini de o çözecektir, sen hiç merak etme. O her şeyi görüyor ve her şeyi yoluna koyacaktır. Bir çözüm bulacağımızdan eminim. Kurtulmaları için onlara da güç verecektir. Ya da
Ya da
ya da onları bir şekilde birleştirecektir. Sen merak etme. Her şey yoluna girecek. Şimdi gülümse bakayım.
<laughs> umarım Parvati'nin sıkıntıları en kısa zamanda çözülür.
Binbaşı! Binbaşı bekle lütfen. Rudra beni dinle lütfen. Binbaşı bekle. Ah! Çekip gidemezsin. Gidemezsin.
Sen gidiyorsun ama.
Bana kızmamalısın ama lütfen.
Neden?
Çünkü seni seviyorum. Bunu daha önce de söylemiştim. Şimdi de söylüyorum.
Ama...
Dur da bitireyim. Şu inatçılığından vazgeçmelisin. Bunu yapamazsın. Sürekli bir şeylere kızıyorsun. Bir sürü soru soruyorsun ve cevaplarını kendin veriyorsun. Ben bir yemin ettim biliyorsun.
Ama Paro ben...
Dur, lafım daha bitmedi. Sürekli dua ediyordum. Tanrı'ya canını bağışlaması için. Ve karşılığında bir adak vermem gerekiyordu. Ben de hayatımdaki en değerli şeyi adadım. Ve hayatımda senden daha değerli, daha değerli hiçbir şey yok. Eğer gerekirse senin için canımı bile veririm binbaşı.
Ben kurumuş bir çöl toprağıysam eğer, sen benim yağmurumsun. Bana umut veriyorsun ve içimi huzurla dolduruyorsun. Kurumuş bir dal olsaydım eğer, bana hayat veren sen olurdun. Bir su damlası misali. Sen çorak toprakta açan bir çiçek gibisin. Her bir yaprağı hayatımdan daha değerli bir çiçek. Seni terk ediyorum. Öyle birini terk ediyorum ki o olmadığında hayatım yarım kalıyor. Ve ben sırf sen yaşayasın diye böyle bir söz verdiğim için bana nasıl kızarsın? Benim, benim tek derdim senin iyiliğin binbaşı.
Peki ya ben? Beni hiç düşünmedin mi? Sen gidince ben ne olacağım Paro?
Hiçbir şey senin hayatından daha önemli olamaz, anlasana artık. O sırada başka bir şey düşünemedim. Hiçbir şey bilmiyordum. Sadece şunu biliyordum ki şu anda burada olanlar çok yanlış. Sen çoktan, çoktan o trene binip gitmiş olmalıydın. Beni bırakıp gitmeliydin. Benden uzaklara gitmeliydin.
Peki sen ne sandın? O trene binmeyeceksin ve ben de seni aramayacağım, öyle mi?
Neden geldin ki zaten? Hem sen beni sevmiyorsun bile. Neden geldin o zaman?
Çok haklısın. Gerçekten haklısın. Buraya gelmem hataydı. Sana yeminimi bozdurmaya çalışmam yanlıştı. O verdiğin söz her şeyden daha önemli tabii, öyle değil mi Paro? Buraya gelmemeliydim. Lütfen beni affet Paro. Şimdi gidiyorum. Sen de ne istiyorsan onu yap. Bir sonraki trene binip gidiyorum. Sen de çek git.
दिल की धड़कन सुनी।